Neyse efendim, ben operatör doktor Ali Tuna'ya dönüyorum bu noktada. Ve hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hocam hepimizin çok aslında bir dönem yaşadığı ciddi bir sorunla mücadele ediyorsunuz. Hemoroid. Evet. Hemoroid halk arasında basur diye de biliniyor ve başlangıç noktası, en gelişmiş hali, ameliyatlısı, ameliyatsızı hayat kalitemizi son derece etkiliyor. Neden olur? Kimlerde olur? Ne zaman doktora gidelim? Tehlike çanları, sinyalleri neler?
Efendim, hemoroid bir damar hastalığıdır. Makat bölgesinde bulunan toplar damarların herhangi bir nedenle şişmesi, meme şeklini alması, kanama yapması, bağırsaktan dışarıya sarkmasına hemoroid diyoruz. Bacakta olduğu zaman varis deniliyor, makatta olursa hemoroid deniliyor. Hemoroid toplumumuzda sık görülen bir rahatsızlıktır. %35 oranda, yani 3 kişiden birinde hemoroid görülebilmektedir. Yalnız anal bölgede, yani makat bölgesinde sadece hemoroid hastalığı yoktur. Hemoroid en sık görüldüğü için bu bölge hastalığına hemoroid deniliyor.
Yani o bölgedeki her türlü kaşıntı ve kanamaya hemoroid diyoruz ama değil diyorsun.
aslında bu bölgede hemoroid deniliyor veya basur deniliyor, mayasıl deniliyor. Bu bölgede belki 15 çeşit hastalık görülebilir. Çünkü kalın bağırsağın son kısmı kapalı bir kutu gibidir tabiri caizse. Dıştan belli olmaz. Bu bölgede neler olabilir? Kanser olabilir, polip dediğimiz et çıkıntıları olabilir, ülseratif kolit dediğimiz bağırsağın iltihabi hastalıkları olabilir, divertikül dediğimiz baloncuklar olabilir, iç hemoroidler olabilir, papilloma dediğimiz iyi huylu tümör olabilir, fissür dediğimiz çatlak, yırtık olabilir, dış hemoroidler olabilir, fistül dediğimiz akıntılı iltihabi rahatsızlıklar olabilir, HPV dediğimiz, kondiloma dediğimiz sihir şeklinde, et çıkıntısı şeklinde rahatsızlıklar olabilir.
Hangisinde size geleceğiz biz? Ne zaman geleceğiz?
Efendim, Tabii bu bölgedeki tüm hastalıkların belirtileri birbirine çok benzer. Bunlar nelerdir? Şişlik olabilir, meme olabilir, kanama olabilir, ağrı olabilir, yanma olabilir, akıntı olabilir, kaşıntı olabilir. Bunlardan bir tane şikayeti olsa bile hastanın gelmesinde yarar var. Çünkü hemoroid diye gelip de kanser teşhisi koyduğumuz hastalar çıkıyor.
Oo.
Onun için mutlaka doğru teşhis burada çok önemlidir. Doğru teşhis konduktan sonra zaten tedavi son derece kolaydır.
Efendim kanser dediğiniz zaman işte kanseri hemoroidden ayıran belirtiler neler?
Evet.
Yani ne zaman telaş edilir?
Efendim ayıran belirti yok. Maalesef hemoroidle aynı belirtileri gösterir. Nedir belirtileri? Kanama olabilir. Taze kanama, açık pembe renkli kanama birinci belirtisidir. Bunun yanında şişlik olabilir, ağrı olabilir, dışkılamada değişiklikler olabilir. Zaman zaman ishal, zaman zaman kabızlık olabilir. Ki bunların hepsi hem hemoroidde vardır hem kanserde vardır. İşte bize hemoroid diye gelip de her ay 2-3 hastamıza maalesef kanser teşhisi koyuyoruz. Burada erken teşhis çok önemlidir. Yani rektal kanaması olan tabii
Allah korusun bağırsak kanseri de en tehlikelilerden kurtarılabiliyor mu o bölgedeki kanser?
Tabii efendim, rektal kanaması olan hasta Mutlaka doktora gidip bir anoskopi ve rektosigmoidoskopi yaptırıp doğru teşhis koymasında yarar var.
Bunlar nasıl şeyler? Yani bir kolonoskopi değil.
Son derece basit değil. 10 dakika içerisinde özel bir hazırlığa gerek yok.
Ha, onu soracağım. Kolonoskopi meşakkatli, 2 gün açsın, lavman yapılıyor filan.
Gerek yok. Tabii. Tabii tabii. Hayır. Aç kalmaya gerek yok. Yani olduğu gibi geliyor hasta bize.
Ha güzel.
10 dakika içerisinde anoskopi ve rektosigmoidoskopi yapıyoruz. Yani kalın bağırsağın son 20-25 santimlik mesafesini ışıklı bir aletle muayene ediyoruz. Ve bu demin saydığım hastalıkların ayrıcı tanısını koyuyoruz. Eğer bunların içerisinde hemoroid varsa hemoroide bantligasyon yapıyoruz. Yani ameliyatsız tedavi.
Nasıldır o?
Bu küçük çocukların ellerinde sihirli olur, böyle etbenleri olur.
Evet.
Bunu babaanneler, anneanneler ince bir iplikle bağlarlar, boğarlar ve kısa sürede o kuruyup düşer.
Boğarlar.
İşte aynı sistem bizde bu bölgede bulunan, yani kalın bağırsağın son kısmında, bağırsağın iç yüzünde 3 tane hemoroid memesi vardır. Bunların dibine özel bir aletle lastik oturtuyoruz ve bunu bağladığımız zaman bu memelere gelen kan akımı kesilmiş oluyor, beslenmesi bozulmuş oluyor. 3 gün sonra kuruyup düşüyor. Bunu yaparken herhangi bir anestezi uygulamıyoruz, narkoz vermiyoruz. Herhangi bir ağrı sızı duymuyor hasta. İş gücü kaybı olmuyor. Yani 10 dakika içerisinde bu tedavi oluyor, işin başına tekrar dönüyor.
Çok güzel. Peki efendim şimdi ameliyatsız tedavilerde ne kadar iyileşme süreci veriyorsunuz?
Evet. Evet. Şimdi efendim hemen işin başına dönüyor. Çünkü bu bağladığımız memeler 3 gün sonra kuruyup düşüyor. Hasta farkına bile varmıyor.
Yenileniyor mu? Tekrarlanıyor mu?
Şimdi aynı yerde olmuyor. Çünkü yani bu ağaç der ki yeşersin.
Tabii.
Bir yerin bir parmak kesildiği zaman tekrar parmak oluyor mu?
<laughs> Meyve versin.
Olmuyor.
Olmaz.
Bunun gibi onların yerinde olmuyor kesinlikle. Yalnız %10 oranında ki ameliyat olsa bile nüks ihtimali var. O da bu düşen memelerin yan dalları dediğimiz, kolateral dediğimiz küçük dallarında oluşabilir. Fakat hastalar eğer kabız kalmazsa, bazı şeylere dikkat ederse bu nüks oranda sıfıra düşüyor.
Hocamın adını da verebilir miyiz arada sırada acaba? Hocamı bulmak isteyenler olacaktır. Operatör doktor diyoruz değil mi?
Evet efendim.
Operatör doktor Ali Tuna, İstanbul Cerrahi Hastanesi'nde zannediyorum görevlisiniz şu anda ve bir şey soracağım.
Evet.
Bu cerrahi müdahale lafı insanları korkutuyor ya. Şimdi size gelmek, muayene olmak isteyen insanlar olacak.
Evet efendim. Evet.
Geldiler. Şimdi cerrahi müdahale, o 25 santimlik kesme, sizin o bakışınız falan. Bunlar bir anestezi falan gerektiriyor mu?
Hayır hayır, herhangi bir cerrahi müdahale yapmıyoruz biz. Bir kere hasta geldiği zaman önce bilgilendiriyoruz. Bu bölgede olabilecek hastalıkları anlatıyoruz. Sonra hasta sol yan tarafına yatıyor. Üzeri tamamen kapalı bir şekilde muayene oluyor. Hiç utanmalarına gerek yoktur. Ağrı duyurmamak için ağrı giderici kremler kullanıyoruz. Çünkü o aletlerin çapı zaten gaita yaptığı zaman dışkılama yaptığından daha incedir. Dolayısıyla herhangi bir ağrısızı yapmıyor.
Bu şekilde 10 dakika içerisinde tamamen kapalı bir muayene yapıyoruz.
Bir de kapalı, işte o ayıp sorunu da yok değil mi?
Muayene kapalı tamamen tabii. Tabii.
Yani kadın erkek ayıp.
Kesinlikle tamamen kapalı, evet, yapıyoruz.
Çarşafın altından yapılan bir muayene.
Dolayısıyla 10 dakika içerisinde doğru teşhisimizi koyuyoruz. Eğer hemoroidi varsa, karar veriyorsa hemen o anda 10 dakika içerisinde bant ligasyon yapıyoruz. Ve bunu hastaya video kamera sistemiyle gösteriyoruz.
Göstere göstere ayıkken yapıyorsun.
Tabii kendi gözüyle görüyor. Kendisi neredeyse teşhisini koyuyor efendim.
Yan etkisi var mı? Yan etkisi var mı bu müdahalenin?
Hayır efendim, hiçbir yan etkisi yok.
Peki son olarak şunu soracağım.
Kesinlikle.
Herkesin yaşadığı bir dönem bu. Yani kabızlık, sinirsel, hamilelik, hemen herkes bir döneminde belli bir noktada o hemoroid sıkıntısını ya da hemoroid değil de işte o bölgede bir sıkıntı yaşıyor.
Evet. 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 Biraz.
Önleyici ne önerirsiniz izleyicilere?
Şimdi efendim kesinlikle beslenmelerine dikkat etsinler. Yani burada anal bölge hastalıklarının, hatta kolon kanserlerinin %80 sebebi kabızlıktır. Kabız kalmamaya dikkat edilsin. Bunun için de ne yapmak lazım? Yaşam kalitesine mümkün olduğu kadar dikkat edecek ve beslenmeye dikkat edecek. Ne yapacak? Günde en aşağı 10-12 bardak su içecek. Yani 2 litrenin üzerinde su içmek.
Oy.
İkincisi, lifli gıdalara ağırlık vermek lazım. Yani sebze ve meyve ağırlıklı beslenmek lazım. Üçüncüsü, sabahları kahvaltıdan sonra hiç tuvalet ihtiyacı olmasa bile tuvalete gitmek lazım.
Öyle mi? Bu bir alışkanlık mıdır?
Tabii alışkanlık haline, çünkü bağırsağı terbiye etmek, düzene sokmak kendi elinizdedir.
Ha.
Siz her gün kahvaltıdan sonra bir 3-5 dakika tuvalete gidip de beklerseniz zamanla bağırsak uyanıp o saat hep tuvalet ihtiyacı gelir.
Bak çok ilginç.
Dolayısıyla bağırsak bu düzene girer. Bunun yanında aynı pozisyonda uzun zaman kalmayın. Bilhassa oturarak çalışanlarda, bankacılarda, işte masa başında çalışan bilgisayar mühendislerinde, tabii bunlara çok dikkat etmek lazım.
Ya. Çamaşır seçimi sonra.
1-2 saatte bir şoförlerde sık görülür. 1-2 saatte bir pozisyon değiştirmek lazım. Hatta ayakta çalışanlarda, berberlerde, öğretmenlerde, kuaförlerde, bunlar da ayakta uzun zaman kaldıkları için bunlarda da bu rahatsızlık görülür.
Öyle mi? Ne yapsak olmuyor.
Onlar da 2 saatte bir oturmalarında yarar var. Bunun yanında tabii soğuktan korunmak lazım.
Ya, bak ayakta fazla kalana da zarar, oturanı.
Şimdi kış geliyor tabii.
Soğuk. Öyle mi?
Kışın çok görülür bu rahatsızlık. Nedeni de soğuktan. Belden aşağıya bilhassa bacakları ve ayakları fazla üşütmemek lazım. Üşüttüğünüz zaman bu bölgede spazm oluyor, kasılma oluyor ve kasılmadan dolayı da makat bölgesindeki damar içindeki kan dolaşımı yavaşlıyor ve genişlemeye başlıyor. Hemoroide neden olabiliyor.
Ya hiç aklınıza gelir mi ayağınızı üşüttüğünüz için hemoroid olabileceğiniz efendim?
Evet.
Operatör Doktor Ali Tuna'ya çok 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 teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim efendim.
Hepimizin yaşam kalitesini zaman zaman etkileyen bir rahatsızlıktan söz ettik. Yarın 6.45'te beni yalnız bırakmayın. Bugün de güzel bir gün geçirin. Hoşçakalın.
Şefir bugünü sundu.